Bugün birlikte doğal bir deodorant hazırlayacağız. Vakit kaybetmeden malzemelerimize geçelim. Öncelikle shea butter'ımız var, iki kaşık kadar. Hindistan cevizi yağımız var, ana malzemelerimizden bir tanesi. Çok az bal mumu kullanacağız. Bunu alternatif olarak soya mumu ya da Candelila Wax de kullanabilirsiniz. Karbonatımız var. Mısır nişastamız var. Ve az miktarda da aktif karbonlu matcha kullanacağım. Bunun yerine normal matcha veya bentonit kil kullanabilirsiniz. Tabii ki bir de uçucu yağlarımız var. Dolu dolu iki yemek kaşığı shea butter'ın üzerine yine iki yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Hindistan cevizi yağım şu anda sıvı formda olduğu için dört kaşık ekliyorum. Aslında burada mantık eşit oranda shea butter'la Hindistan cevizi yağını birleştirmek. Ve içine iki küçük parça bal mumu ilave ediyorum. Havalar artık çok sıcak olduğu için formu bozulmasın diye koyuyorum bunu. Eğer bu tarifi kışın yaparsanız bal mumunu eklemenize gerek yok. Ve bu üçlüyü benmari usulü eritmeye başlıyorum. Ben burada bir kızartma tenceresi kullanıyorum benmari yapmak için. Çok fazla buhar çıkartıyor. Su buharı karışımın içine girip de mikrop oluşturmasın diye üstünü bir seramik tabakla kapatıyorum. Ve bu üçlü tamamen eriyene kadar bekliyorum. Burada bizi terlemekten koruyacak olan esas yağımız Hindistan cevizi yağı. Temizlik malzemelerinde de çok fazla kullanılan çok iyi bir antibakteriyeldir kendisi. Yağları iyice eriyip birazcık da ılındıktan sonra içine uçucu yağ eklemeye başlayacağım. Kullanabileceğiniz uçucu yağ alternatiflerini açıklamalar kutusuna yazacağım. Burada esas amaç terlemenizi engellemek değil, terlediğiniz zaman oluşabilecek kötü kokuları engellemek. O yüzden antibakteriyel özelliği yüksek olan uçucu yağları tercih edeceğiz. Yaklaşık yüz on mililitre kadar baz yağım var. İçerisine otuz otuz beş damla kadar da uçucu yağ ekliyorum. Ben çay ağacı, lavanta ve sedir kullandım. Ve bir iki dakika boyunca bu yağları iyice karıştırıyorum. Birbirlerine nüfuz etmelerini sağlıyorum. Daha sonrasında da kuru malzemelerimi karıştırmaya geçeceğim. iki yemek kaşığı mısır nişastamız var. İçerisine yarım çay kaşığı kadar da aktif karbonlu matcha ekleyeceğim. Koltuk altı toksinleri attığımız bölge olduğu için bu işleme yardımcı olması için. iki çay kaşığı kadar da karbonat ekleyeceğim. Hassas bir cildiniz varsa iki çay kaşığını geçmeyin ama daha yoğun terliyorsanız ve cildiniz hassas değilse dört çay kaşığına kadar çıkabilirsiniz. Kuru malzemelerimizi de birbiriyle karıştırıp daha sonra yağ karışımımızın içerisine ilave edeceğiz ve bu ikiliyi hep birlikte iyice karıştıracağız. Koltuk altı emilimi en yüksek, en geçirgen bölgelerimizden bir tanesi ve direkt olarak lenflerimizle, memelerimizle bağlantılı. O yüzden özellikle kadınlar için doğal deodorant kullanmak, temiz içerikli deodorant kullanmak ekstra önemli.
Bu gözeneklerinizi tıkayacak ve terlemenizi engelleyecek bir karışım değil. Sadece terlediğiniz zaman kötü koku oluşmasını engelleyecek antibakteriyel bir karışım. Kıyafetlerinizin üzerinde herhangi bir leke yapmıyor. Aynı zamanda da koltuk altınızın dokusunu yenileyici ve besleyici bir karışım. İyice karıştığından emin olduktan sonra küçük kavanozlara dolduracağız bu karışımımızı. Eğer kavanozdan alıp spatula ile koltuk altınıza sürmek istemezseniz diye de küçük bir cupcake kalıbının içerisinde de bar versiyonunu yapacağız. Direkt olarak koltuk altınıza uygulayabilmeniz için. İyice kıvamını alması için iki üç saat kadar buzdolabında bekleteceğiz. Sonrasında oda sıcaklığında saklayabileceğiniz bir kıvama ulaşmış olacak. Bu bar formda olanları seyahate giderken yanınızda taşımak için de çok ideal. Özellikle metal sabun kaplarında rahatlıkla her yere götürebilirsiniz. Sürdüğünüz zaman herhangi bir rengi ya da dokusu yok. Koltuk altınıza bunu sürmeden önce lavanta veya mersin suyu fısfıslarsanız ve üzerine bu kremi uygularsanız hem sürdüğünüz yağ çok daha çabuk emilecek hem de yine mersin ve lavanta suyunun da antibakteriyel etkisiyle çarpı iki bir koruma yaratmış olacaksınız. Umarım denersiniz ve severek kullanırsınız.